Sevgili öğrenciler, bu videomuzda üçüncü sınıf matematik dersi tartma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Arımaya yetmiş beş kilogram balı üç kilogramlık çıtalara yerleştirmek istiyor. Kaç tane çıta kullanması gerekir? Süreniz başladı. Videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışın. Daha sonra birlikte çözümünü yapacağız. Şimdi sorumuzu çözelim. Kendi çözümünüzü bizim çözümümüz ile karşılaştırınız. Sevgili öğrenciler, yetmiş beş kilogramlık balı çıtalara eşit olarak paylaştırmamız gerekiyor. Eşit paylaştırma yapmak için yetmiş beşi üçe böleriz. Öncelikle bölme işlemini yazalım. yedinin içinde üç iki defa vardır. üç kere iki altı eder. altıyı yedinin altına yazalım ve çıkaralım. yediden altı çıktı, bir kaldı. beşi aşağıya yazalım. on beşin içinde üç beş defa vardır. üç kere beş on beş eder. on beşi on beşin altına yazalım ve çıkaralım. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Arı Maya yedi kilogram balı üç kilogramlık çıtalara yerleştirdiğinde yirmi beş tane çıta kullanması gerekir.